Hoş geldiniz. Aman da aman kimler gelmiş.
Ay ay benim torunum gelmiş. Ay canım benim. Oh, hoş geldin.
Babacığım sen de mi buradasın?
Torunum gelecek de ben onu karşılamaya gelmeyeceğim.
Seni de çok özledim Emine abla.
Ay ben de seni çok özledim minik Çetinoğlu. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bura ne kokuyor?
Acaba ne kokuyor?
Çikolatalı kek mi yaptın?
Ay bilmem. Olabilir. İstersen bir mutfağa git bakalım.
Emine önce bir kahvaltı etsin.
Zeynep bir şeyler yemeden yemek yok keki. Tamam siz merak etmeyin hazır hepsi.
Hadi hadi. Süt de içsin.
Hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz baba.
Oğlum dur bir dakika da ya, damat nereye ya? Ateş almaya mı geldin?
Baba biraz işlerim var. Gideyim, ihmal etmeyeyim onları.
Ay.
Azıcık otursaydın Zeynep'le.
Şimdi Sima'yla buluşacağım. Şu işlerin ayrıntılarını öğreneyim istiyorum.
Ah, tamam.
Konuşuruz sonra.
Tamam tamam hadi.
Yavrum, hayırdır? Damadın neyi var?
Anlatacağım baba. Gel gel gel. Anlatacağım.
Aferin gelin kızı. Bak çözmüş meseleyi.
Yani çözdü mü çözmedi mi henüz bilmiyoruz babacığım. İşte Haluk bugün konuşacak, öğrenecek Simay'dan.
Vallahi bravo. Esaslı kızmış yani. İşin peşini sonuna kadar bırakmadı.
Ya öyle tabii de yani dün hiçbir şey anlatmadan aldı gitti oğlumu. Yani Emre'nin suçsuzluğu kanıtlanacak mı, nasıl kanıtlanacak, gerçek suçlu nasıl bulunacak hiçbir şey bilmiyoruz.
O zaman kızım ben gideyim şu gelinle bir konuşayım. Müsteşar Kemal'in deneyimlerinden faydalansın. Belki ona bir yardımım dokunur.
Babacığım otur Allah aşkına. Ya Haluk konuşuyor zaten. Ayrıca bir dur bakalım daha ne buldu bilmiyoruz.
Ha, doğru. Ya ben birden heyecanlandım işte.
Yani ben bu işi zamana bıraktım. Sonuçta ben biliyorum. Benim oğlum suçsuz. Bu er ya da geç kanıtlanacak.
Tamam da ama bu dava süreci bunun evliliğini etkilemesin. Bak bu dava ne kadar kısa zamanda sonuçlanırsa, oğlan ne kadar kısa zamanda aklanırsa o kadar iyi.
Babacığım, iki aile de bu evlilik için en doğru zamanı bekleyecek. Hiçbir şeye acelemiz yok bizim.
Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.